Asla çok bölüm olmadı ya. Asla yani. <laughs> Ama kamera faciasına uğradık. Ne yapalım? Biraz da şöyle koyayım. Beni görün biraz. Ha, şöyle mesela. Bence iyi. <laughs> Şöyle kapıyı kapatayım da biri geçerse diye. Ya ışık çok kötü vuruyor. Ben bu arada e, spot ışıkları kullanmıyorum. Neden? Çünkü onlar çok ışık yayıyor. Gözümü çok yoruyor. Onları kullanmıyorum bu yüzden. Şunu şöyle <laughs> koysak. Ay. Televizyonum müthiş gözüküyor şuradan. Ay. Ya ne oldu? Telefona ya. Telefon diyeceğim artık. Telefon. Dur orada. Diğer büyük eşyaları artık atacağım arkaya doğru. Umursamayacağım. Abi bir şey diyeyim mi? Arkada yine düzenli duruyorlar. Şöyle. Aa, babaannemin diktiği elbiseyi buldum. Barbie'lerim için elbise dikmişti. Şöyle. Bence çok güzel olmuş. Hop. Ay. Allah'ım. Bu telefon bugün ölecek. Şunu nereye koysak? Aha, buldum yer. Arkadaşlar bekleyin beni orada. Evet. Woo. Ya şu panelin şeyli cidden mi? Ya o kadar Barbie'de olmayan toka sende mi var? Üh. Şu tokalardan bahsediyorum arkadaşlar. Şu tokaları ben Barbie'lerimde kullanıyorum saç yaparken. Ve bunun saçını da yapmışım. Nasıl bir yapımsa artık bu. Ha, ama ben burada saç ektiğim için buna saç ekilebiliyordu. Kuzenim almıştı. Efe. <laughs> Selamlarımı yolluyorum. Bu arada sağlam olması için bununla tutturacağım bir de. Evet, şimdi dıgıdık dıgıdık de diyoruz ve devam <laughs> ediyoruz.
Şimdi bu geçer mi? Geçmez. Bunu illa yatay koyacağız. Çok <laughs> çok sinir bozucu bir olay. Şu şurada kalsın. Şu pastel mi? Pastel. Bakayım hangi renkler varmış. Görmez olaymışım. Çok dağınık. Siyah düştü. Siyah. Bu arada siyahtan eser yok. Parçalara ayrılmış teker teker. Bu da odam. E, bu arada odamın kapısını bu sefer kapatmadım. Ara sıra annemlerden yardım istersen diye. Ve şu saate kadar hiç yardım istemedim. Alkış isterim. Sen çöpe. Sen, sen bir çöpsün. İşte küçüklüğüm. Seni güzel bir yere koymam lazım dostum. Evet, sen orada durabilirsin bence. Bu nereye? Bu nereye? Nereye? Nereye koysam nereye? Şöyle. Çok şirin. Bu arada bayağı da düzenledim. Dağınık ojeler. Bunun dağınık olması normal. Onu göz önüne koyacağım. Ama oje sürmeyi seviyor muyum? Hayır. Tercih etmem yani. Oje pulları. Onu şöyle yana koyayım. Şu topçuku. Şu topçuğu. Hah, bu ne? Her neyse, oraya dikkat vermeyi. Vermeyi. Oh. Arkadaşlar beni görüyorsunuz. Topçuk. Muhteşem bir evi oldu orada. Arkadaşlar çok azaldı eşyalar. Aferin bana. Şu cetvel. Ondan sonra Elif'in gelince giydiği şeyler. Ay. Ah. <laughs> Bu kinetik kum. Benim su kabım. Ondan sonra şeffaf olur ya, hani üniversitede sınavda kullanırsınız, ondan var.
Bu var. Bu var. Ve araya karışmış bir Barbişko var. Saçını boyamıştım ben bunu. Güzel oldu mu? Şu an neon olduğu için kamerada çok gözükmüyor. Neon renk. Her neyse. Sen arkaya. Şimdilik bu arada videoda kaç defa her neyse e, dediysem yorumlara yazmayı <laughs> unutmayın. Şimdi nereden başlayalım? Ay. Bak ama bu kaçıncı defa oluyor? Yüzüm görünmüyor. Her neyse. Şurada bir peçetemiz var. Peçete. Kopmuş bir peçete. Bunu nasıl koparmayı başardıysam artık ben. Ah, onu kopardığım günü hatırlıyorum. Yağmurlu bir geceydi. <laughs> Yağmursuzdu, yazdı. Ondan sonra ben birden onu patlatmaya çalışıyordum. Patladı. Çok normal bir şey. Kuzenimin, yani Elif'in gel- geldiğinde bizde giydiği pompi, e, ponçik bir terlikler. Ponçik terlikler. Bunları iç içe sokacağım. Yok, böyle saçma olur. <laughs> Öf, böyle de olmadı. O zaman bunları mecbur böyle koyacağız. Hmm, bunları şuraya koyayım. Mı? Koyayım mı? Koyayım mı? Yok, koymayayım. Hmm. Ona da yer bulduk. Şimdi gör, görüyorsunuz zaten akrilik boyalar. Ters tutmuşum. Akrilik boyaları e, şeyin üstüne koyacağım. Ojelerimin üstüne koyacağım. Çünkü bazen bunlarla üstüne şekil çizebiliyorum ben. Nasıl başarıyorsam artık. Şunun içine şunu koyayım da tahta kalemi aradığımda direkt şuradan alayım. Evet. Uyku bandım. Bu arada bunları koyduktan sonra bitiyor. Çöpleri atacağım sadece. Az önce çöpleri hazırlamıştım. <laughs> Uyku bandım. Bunu kullanmıyorum bayağı bir zamandır. O yüzden bunu şöyle koyayım. Belki kullanırım. Su kabım biraz kirli çünkü daha bugün. Aa, bunu yıkamak gerek. Önlerde bir yere koyayım ki. Ve işte kinetik kum. Kinetik. Kırmızı renk. Ama eli kıpkırmızı yapıyor. Bu yüzden ben neredeyse hiç oynamıyorum. Şu an bayağı bir yer kaldı. Bunu ver, verecekler kısmına koyacağım yani. Ah. Bunu çöpe atacağım. Çünkü bunun zaten şuradaki delik kısmındaki şey kop yani yok. Bu annemin çok eşya var. Arkadaşlar ben odayı düzenleyeyim. Görüşürüz. Video bitmiyor ha. Sizin sizin için bir salise hatta benim için yarım saat. Evet arkadaşlar, ben şu an yatağımın altını tamamen bitirdim. E, yatağımın üstünde kalanları e, koydum. iki üç tane kalmıştı zaten. Az kalmıştı. Öyle. Evet. Şöyle göstereyim. Şöyle oldu. Şunu aldırmayın. Şunu aldırış etmeyin. Heh. Şöyle arkadaşlar. Ya bayağı boş alanı kalması iyi oldu. Çünkü yeni eşyalar gelirse yer açılmış oldu. Zaten geleceğini düşünüyorum. Ee, hatta okul kitaplarım falan sığar diye düşünüyorum. Ama onlar çok fazla. Belki de sığmaya da bilir. Kim bilir? <laughs> Ders kitaplarımı gördünüz birazcık. Evet arkadaşlar, şöyle koyayım. Sarı kalemliğin üstündesiniz şu anda. Ay. Her neyse arkadaşlar, ben artık videoyu bitireyim. Sizi de çok sıkmak istemem. O zaman görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve kanala da abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.